Değerli de gençler, öncelikle şu sözümü bir yere not alın. Bugün varız, yarın yokuz. Ama sözler kalıcı olmalı. İsrail'in Gazze şeridinde yürütmekte olduğu bu soykırımcı savaş, Amerikan süper güç kavramının ilerideki tarihçiler tarafından çökmeye başladığı yıl olarak kabul edilecek. Niçin? Süper güç olmanın ta Romalılardan bu yana, Roma, Büyük Britanya, Çarlık Rusyası, Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan, Fransız İmparatorluğu, Almanlar, Prusya, yani tarihin içinde büyük Bizans, Doğu ve Batı Roma, biliyorsunuz insanlık tarihinin ilk süper gücü Roma İmparatorluğu'dur. Mısır'dan da önemlidir. Geçelim. Niye tarihe girmek istemiyorum? Bunların en büyük özelliği şudur. Özü sözü bir davranmışlardır. Yani zorbalık yapacaklarsa zorbalık yapmışlardır. Dostluk yapacaklarsa dostluk yapmışlardır. En önemlisi yalansız bir süper güç olmak önemlidir. Çok fazla yalan, hile, desise o süper güç kavramının içini çürütür. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri İsrail yüzünden bu tür bir çürüme yaşıyor. Bakın, İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, Amerika Birleşik Devletleri ile uyumlu bir biçimde ve işbirliği içinde Lübnan'ın güneyinde büyük bir savaş hazırlığı için Washington'da. Pentagon'da büyük törenlerle karşılandı. O oradayken İsrail ordusu bugün Gazze şeridinin bugüne kadar çok fazla üzerinde durulmayan bir noktasında Secaiye mülteci kampında katliam yaptı. Şimdi bir süper güç düşünün. Emrinde olduğu savunulan İsrail'e sürekli yapma diyor. Sözel olarak yapma. Ne yapma? Mülteci kamplarına bomba atma, oraya bilmem ne yapma, şuraya bunu yapma, refahta harekat yapma. Değil mi? Hep söylüyor. O küçük devlet hiç oralı değil.
Şimdi ya o zaman önümüze iki tane soru işareti geliyor. Ya Amerika Birleşik Devletleri Kofti'den bir süper güç, ne söylerse hiçbiri yapılmıyor. Yahut esas ikinci soru, İsrail'i günah keçisi gibi kullanarak istediği gibi kan döktürtüyor. Şimdi bu tamamen sizin analizinize kalmış bir durum. Bana göre ikincisi. Çünkü bir süper güç diye adlandırılan kendisini adlandıran varlık bu kadar kırmızı çizgilerinin en yakın müttefikim dediği küçük bir devlet tarafından bu kadar rahat çiğnenmesine nasıl izin verebilir? Şimdi Yoav Galant'a demişler ki biz size güçlü bombaları bir süreliğine askıya aldık, vermeyeceğiz. Peki niye vermiyorsun? E siz onları işte mülteci kamplarına falan attınız, o yüzden vermeyeceğiz. Ama ne zaman? Bir süreliğine. Yarın, yarın Hizbullah savaşı çıksın, o bombaları yüklerler, Tel Aviv Ben Gurion Havalimanı'na yığarlar. Böyle bir mantaliteyle karşı karşıyayız. O yüzden Yoav Galant çıktı, dedi ki, şimdiden uyarıyorum, biz Lübnan'ı yirmi dört saat içinde taş devrine döndürecek bir güce sahibiz. Taş devri. Nedir o? Ne demek bu? Yani öyle büyük bir güce sahibiz ki Amerika sayesinde. Değerli dostumuz Amerika sayesinde öyle büyük bir güce, öyle büyük bir ateş gücüne sahibiz ki bu ateş gücü sayesinde sizde ne enerji bırakırız, ne tarım bırakırız, ne şehir bırakırız, hiçbir şey bırakmayız. Taş devrine dönersiniz. Bunu söylüyor adam. Böyle bir durumla karşı karşıyayız ve gerçekten e, tamam söylenmiş Galant'a yüklü, güçlü mühimmatı bir süreliğine vermeyeceğiz diye ama bütün bunlar zaten aylardır, yıllardır söyleniyor. Evet, bir kısmı kesildi falan. Ama burada önemli olan İsrail'in Hizbullah'la savaş konusundaki kararlılığı. Kuzey cephesine daha burada şey savaşı devam ederken, Gazze savaşı devam ederken Kuzey cephesine Yığınak yapmaya başladılar. Ciddi bir şekilde yığınak ve e, şey yapıyorlar. Ülkeyi korumak için demiş Galant, savaş kararı aldık. Ama bu aşamada diplomatik e, temaslara öncelik e, taşıyacağız yönünde bir e, açıklaması da var. Böyle bir e, durumu da var. Ama bu arada e, Gazze'de yeni yönetim vesaire, e, bu arada işte savaşın nasıl biteceği, rehinelerin nasıl kurtarılacağı yönündeki temaslar hakkında soru sorulduğunda Yoav Gallant diyor ki, her müttefik ve dostun arasında sorunlar olabilir. Biz genel anlamda bu sorunlarımızı medya üzerinden konuşmayız, kapalı kapılar ardında dertleşiriz diyor. Ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendileri için ne kadar büyük bir destek, ne kadar büyük bir güç, ne kadar büyük bir e, abilik yaptığını da uzun uzun anlatıyor. Yani hani derler ya, meşhur filmdir, Batı cephesinde değişen bir şey yok. Aynı o durumda. Güney cephesinde değişen bir şey yok. Bu işin devamı eğer Lübnan'a sıçrarsa gerçekten e, bu Gazze olayının bölgesel, yani lokal, yerel kimliği bir anda bölgesel bir yapıya kavuşacak ve belki de herkesi içine çekecek bir kimlik kazanacak. Hoşça kalın.